Paşam, nihayet aradığımızı bulduk. Bu vatanın kaderi bu haritayla değişebilir. Şayet bir tuzaksa, ecel de zafer kadar yakın. Tedbirli gelin. Gazamız mübarek olsun.
Benim vatanım sensin.
Allah'ım al canımı, Allah'ım al canımı, Allah'ım al canımı. Kalmadı takatım. Allah'ım sen beni affet, isyanımı affet. Dayanamıyorum, artık dayanamıyorum. Allah'ım dayanamıyorum artık, dayanamıyorum. Artık Dayanamıyorum Allah'ım, artık dayanamıyorum.
Kızım nedir bu halin? Korkutma beni. Bir fenalık mı etti? Cevdet'ime bir şey mi oldu yoksa?
Cevdet. Cevdet en sonunda bunu da yaptı ana. Gözlerimle gördüm.
Ne, ne, ne dersin? Gel. Gel içeri. Doğru dürüst anlat şunu bana gel.
Anne. Anne Cevdet'in dilim varmıyor, söyleyemiyorum bile.
Söyle kızım söyle. Başımıza gelmedik ne kaldı ki?
Cevdet'in Rum bir kadınla münasebeti var anne.
Yok. Yoktur öyle bir şey. İnanma.
Var. Evinden çıkarken gördüm gözlerimle.
Bize bunu da mı yapacaktı? Ah Cevdet, ah!
Tevfik bana o acı haberi verdiğinde. Allah biliyor, içimden dedim ki bana da şuracığa bir mezar kazsınlar dedi. Onun olmadığı yer bana artık mezar. Onun bakmadığı gök bana kafes dedi. Öyleydi benim için. Cevdet de şimdi bu göğe, yıldızlara bakıyorsa ben yanında olmasam da o Azizesini düşünür derdim.
Meğer öyle değilmiş. Ne ara talihimiz döndü. Ne ara bahtımız bu kadar karardı. Da Cevdet bu hale geldi anne. Her şeyden, herkesten vazgeçti. Hayatı duymuyor artık. Anne bekleyip durma, gelmez. Belli nerede oldu.
Geldi. Hadi kızım kalk. Kalk odanda bekle.
Aa, anne yapma Allah aşkına, ben girer miyim onun koynuna?
Gireceksin, gireceksin. Sen onun karısısın. İcap ederse böyle, böyle karşısına geçip hesap soracaksın. Var mı öyle sineye çekmek?
Anne yapma, gözünü seveyim bak.
Kalk dedim, kalk Azize.
Tamam bırak. Of anne, of. Tamam dur, yürü, yürü.
Kumandanı uyandırın, odasında bekliyorum. Mühim değil.
Sakın geri gelme. Hakkımı helal etme.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.